Herkese tekrardan selamlar değerli dostlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle yeni bir personel alım ilanını beraber inceleyeceğiz. Bu personel alım ilanımızı ÖSYM, yani Ölçme, Seçme ve Yerleştirme Merkezi gerçekleştiriyor. Toplamda 30 sözleşmeli personel alımı gerçekleştirecek. Kendi bünyesine ÖSYM değerli dostlar. Hem ön lisans mezunlarının hem de lise mezunlarının başvurabileceği birçok farklı branş var değerli dostlar. Şimdi ilanımıza geçecek olursak, büro personeli olarak Ankara'ya 5 kişi, destek personeli olarak Ankara'ya 14 kişi, İzmir'e 1 kişi, toplamda 15 kişi. Koruma ve güvenlik görevlisi Ankara'ya 8 kişi, İzmir'e 2 kişi olmak üzere toplam dağılım değerli dostlar 30 personel ediyor. Şimdi genel ve özel şartlarına bakacak olursak, genel ve özel şartlarda değerli dostlar klasik standart şartlar.